dokuz yüz ellinci yılı kutluyoruz. Malum Tokat kültürüyle, tarihiyle çok zengin bir coğrafyaya sahip. Ve Anadolu'yu aslında Türklüğün yayıldığı yer olarak kabul ettiğimiz bu lokasyonda Selçuklulardan, Osmanlılardan hatta ve hatta Cumhuriyet döneminde birçok ekonomik manada söz söylemiş bir il. Tokat bir tarih şehri, Tokat bir tarım şehridir. Tohumun ve fidenin yakıştığı en kıymetli coğrafya bu coğrafyadır. Tokat'tır. İnsanı mutedildir. Kin tutmaz, gönül şehridir Tokat. Tarih konusunda biliyorsunuz ilklerin şehri olarak geçer. Malum yapacak çok işimiz var. Ay sonu bir aksilik olmazsa Musul'da da yapacağımız kardeş şehir protokolüyle hem gastronomimize hem de turizm anlamında tarihimize çok daha önem vererek oradaki lokasyonu da oradaki vatandaşlarımızı da buraya çekerek Tokat'ın tanıtılması için büyük bir irade ortaya koyacağız. Elimizden geleni yapmaya gayret sarf ediyoruz. Yapacak çok işimiz olduğunu biliyoruz. Ama sizinle beraber Tokat'ın bu kıymetlerini duyurmak gerçekten çok anlamlı olacağını düşünüyorum. Sizinle burada olmaktan dolayı müteşekkirim. İnşallah Tokat'ta sizleri bir kez daha bekliyor ve Tokat'ın tanıtılması için de bizim gönül elçimiz olmanızı umut ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ötüken'den Semerkant'a, Buhara'dan Yesi'ye, Yesi'den Kerkük'e, Kerkük'ten Vardar'a, Tuna boylarından Anadolu'ya, at sırtında kıtalar aşan, yüreğinde millet sevdasıyla yurtlar kuran, ecdadımızın izinden Danişmentliler, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine kapılarını açan kadim şehrimiz Tokat'ta bir araya gelmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Bugün burada Tokat'ın fethinin dokuz yüz ellinci yılına ulaşmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu anlamlı buluşma sadece bir zaferin yıl dönümünü anmak değil, aynı zamanda köklü tarihimize duyduğumuz saygının, ortak geçmişimize olan vefamızın bir nişanesidir. Tokat, atalarımızın uzak Asya'dan gelip Avrupa içlerine kadar uzanan, koşusundan nefes aldığı, gölgelendiği mimarisiyle, sanatıyla ve düşüncesiyle Buhara'yı Sulu Sokak'a, Semerkant'ı Mahmut Paşa'ya, Mahmut Paşa'yı Mamuşa'ya bağlayan şehrin bir gölgesidir. Güzelliğini dağların içine saklamış, mutedil, sakin ve şahsiyetli bir kenttir. dokuz yüz elli yıl önce Danişment Gazi'nin buraya attığı adım yalnızca bir fethin değil, bir milletin bu topraklara kök salmasının, bir medeniyetin yeşermesinin başlangıcıydı.
Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yani Tokat, yüzüne karşı söylemiyorum, Tokat çok şanslı bir şehir olmuş. Böyle dinamik, genç, yerinde duramayan, araçla giderken dahi su birikintisini görüp Hemen uyaran bir belediye başkanı.
Tokat'ın zaman zaman böyle parlak dönemleri var. Şu anda da o dönemlerden birisi. Sizin sayenizde onu gördük başkanım. Bir liderliğiniz var ve bu liderlik çok ciddi şekilde yansımış. Demin arkadaşlarımız da bahsetti.
Ben rahmetli babamı bir lider olarak görürdüm. Çünkü liderler süreç başlatabilme kabiliyetlerine sahip olan insanlara denir. Yani ileriyi görebilen, süreçleri organize edebilen, hayal edebilen ve hayallerini uygulamaya sokabilen insanlara lider denir. O yüzden herkes lider olamaz. Bazı süreçleri başlatmak için bir yerden başlamak lazım. Küçük adımlar büyük ses getirebilir. Bugünkü toplantı belki butik bir toplantı gibi gözükse de aslındaki bütün meslek büyüklerimizin büyük bir yansıması olacaktır Türkiye genelinde. Doğa harikası bir şehirdeyiz. Karadeniz ve İç Anadolu'nun ikliminin kesiştiği bir lokasyondayız. sekiz tane ovamız var, farklı üç rakımımız var. Türkiye'de böyle bir lokasyon yok. Türkiye'de küresel ısınmadan en son etkilenecek lokasyonuz, herkes Tokat'a taşınacak eninde sonunda. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.